Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bol vitaminli sebze çorbası yapıyoruz. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Ortaya Karışık Çiçekçi kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret etmeyi unutmuyoruz. Kanalına destek oluyoruz. Bir önceki videomda ismi sabitlidir. Kanalına direkt oradan giriş yapabilirsiniz. Bana iyi gelen size de iyi gelsin bölümümde bugün çok önemli bir noktaya değiniyorum. Çocuklarımızla etkili iletişimi nasıl kurabiliriz? Çocuğun öz denetim kazanması, öz denetim, öz denetimi geliştirmek için yapılması gerekenlerden bahsedeceğim. Mutlaka dinleyin. Çok önemli bir konu bu. Evet, tarife geçmeden önce ne diyoruz? Bana iyi gelen size de iyi gelsin diyorum ve çocuğun öz denetim kazanması ile ilgili biraz konuşalım, sohbet edelim diyorum. Disiplinin temel amaçlarından biri çocuğa öz denetim kazandırmaktır. Öz denetim çocuğun kendi kendini yönetme yeteneğini kazanmasıdır. Anne ve babası yanındayken korktuğu için kurallara uyan, onlar uzaklaştığında kurallara uymayan çocuklar öz denetimlerini kazanamamışlardır. Bu nedenle çocuk korktuğu için kurallara uymamalı, kuralların değerini benimseyerek yalnız başınayken de duruma uygun davranışları sergilemelidir. Evet, birazdan devam edeceğim. Biraz sonra tarife geçiyorum. Tarifi veriyorum size. Güzel bir çorbamız var biliyorsunuz. Sebze çorbası yapıyoruz. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Ortaya Karışık Çiçekçi kanalı. Bu arkadaşımıza destek olmayı unutmayalım. Merhabalar, neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber tel şehriyeli sütlü sebze çorbası yapıyorum. Çocuklarınız da çok beğenecek. Sizler de damak tadınıza e, güveniyorsanız gerçekten çok lezzetli bir çorba oluyor. Mutlaka deneyin derim. Malzemeleri saymak istiyorum sizlere. Bir adet soğan, bir adet patates, bir adet havuç, bir adet kabak, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı un, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı nane, bir adet bulyon kullanacağız. Yarım çay bardağı da tel şehriye kullanacağım. Bir çay bardağı da süt kullanacağız. Bak niye böyle derseniz dondurucudan çıkarttım. Bahçemden toplamış olduğum bir kabak bu. Böyle böyle yemeklik doğramıştım ama şimdi çorbaya kullanacağım. Bunu biraz daha küçük küçük küp küp doğrayacağım. İnce ince doğruyoruz malzemeleri. Ona dikkat edin lütfen. Tencerede yapacağım için az malzeme kullandım. Siz bunları iki iki kullanabilirsiniz büyük bir tencerede yapacaksanız, kalabalıksanız. O zaman ölçüyü değiştiriyoruz.
Gördüğünüz gibi çorbamın malzemelerini ben hazırladım. Küçük küçük doğradım. Patatesimi, havucumu ve kabağımı. Bir adet patates, bir adet havuç, bir adet de kabağım vardı biliyorsunuz. Ee, bir yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı tel şehriye, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı un, bir çay bardağı süt, bir adet soğan ve iki diş sarımsağı da gördüğünüz gibi küçücük doğradım. İlk baştan ne yapıyoruz? Tenceremize yağı koyuyoruz ve soğanımızı güzelce pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Çorbamızın yapımına başladım. Bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı da sıvı yağımı koydum ve pembeleşinceye kadar soğanımızı ve sarımsağımızı güzelce kavuracağız. Sonra sebzelerimizi ekleyeceğiz. iki yemek kaşığı unumuzu ekleyeceğiz. Sonra suyumu ekleyeceğim ve çorbamızı bir güzel karıştırdıktan sonra, kaynadıktan sonra tel şehriyemi koyacağım. Bulyonumuzu atacağız içerisine. Sütümüzü de en son atacağız kapattıktan sonra çorbamızı. Evet, çorbamızın tarifini verdik ve ben diyorum ki sohbete devam edelim. Bir önceki videoda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Ortaya Karışık Çiçekçi kanalı. Bu arkadaşımıza destek olmayı unutmayalım. Tabi arada beni de unutmayın. Kanalıma destek olmayanları bekliyorum. Birazdan bir önceki videomda yorumlara gelen arkadaşlarımın kanal isimlerini de paylaşıyorum sizlerle biliyorsunuz. Birazdan onlara da geçeceğim. Şimdi ne diyoruz? Bana iyi gelen size de iyi gelsin diyorum. Öz denetimi geliştirmek için yapılması gerekenler nelerdir? Bir bakalım, dinleyin bakalım. Koşulsuz sevgi vermek. Sevildiğini ve değer verildiğini hisseden çocuk, çevresinde konulan kurallara uygun davranışlar sergiler. Bu nedenle ana babalar çocuklarını sevgilerini ve onlara değer verdiklerini bir koşula bağlamadan sunmalıdır. Tutarlı davranışlar sergilemek. Çocuğun aynı davranışına farklı zamanla farklı tepkiler vermek çocuğun bocalamasına sebep olur. Bunun için aileler çocuklara karşı davranışlarında tutarlı olmalıdırlar. İletişimde açık olmak. İletişimde kullanılan kavramların çocuk tarafından anlaşılması önemlidir. Mesela yanlış bir davranış çocukla göz teması kurarak kesin bir ses tonu ile ifade edilmelidir. Mesela örnek verelim. Gürültü yaparak babanı rahatsız etmeni istemiyorum. Zira o çok yorgun ve dinlenmesi gerekiyor gibi.
Problem çözme becerisi kazandırmak. Çocuklara problem çözme becerileri kazandırmak için yapabileceği işlerle ilgili sorumluluk vermek, problemlerini kendisinin çözmesi konusunda destek sağlamak, çeşitli problem durumları ve çözümleri ile ilgili örnekler sunmak gibi yöntemler kullanılabilir. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Ortaya Karışık Çiçekçe kanalı. Bu arkadaşımıza destek olmayı unutmayalım. Etkili iletişim nasıl kurabiliriz? Sağlıklı iletişim çocuğun ruh sağlığı için çok önemlidir. Çocuğun iletişim becerileri geliştirmesinde anne babanın rolü büyüktür. Çocukla kurulan etkili iletişim onun kendine güveni ve çevresine saygısının gelişimi için en önemli kaynaklardan biridir. Anne babalar çocuklarına da konuşma ve kendini ifade etme şansı sağlayarak önce kendini fert olarak algılamasına, özgüvenini kazanmasına imkan tanımalıdır. Çocukların sağlıklı iletişim kurmaları için anne babaların iletişim bilgi ve becerilerine sahip olmaları, çocuklarını kabul edici bir tutum sergilemeleri, onları dikkatle dinlemeleri gerekmektedir. Kişiler arası iletişimde temel ilke kabul etmedir. Kişileri oldukları gibi kendi özellikleriyle kabul etmek, yargılamadan, eleştirmeden dinlemek önemlidir. Kabul, karşıdaki kişiye değer verildiğinin bir göstergesidir. Kabul dili kullanıldığında kişinin kendi problemini ve bu problem karşısında hissettiği duyguları açıkça dile getirmesi ve problemle yüzleşerek onun üstesinden gelmesi sağlanır. Bazı ebeveynler durumu tam olarak değerlendirmeden çocuklarına hayır derler. Hayır, onu elleme gibi. Bunun yerine aldığın şey düşüp kırılırsa canı yanabilir denilebilir. Kabul dili kullanıldığında çocuk etkili iletişimin önemli bir parçasını oluşturan yapıcı konuşmayı öğrenir. Böyle bir iletişim çocuğa kendini iyi hissettirir, duygularını ifade etmesini sağlar. Evet, bana iyi gelen size de iyi gelsin dedim. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Gerçekten bana iyi geliyor. Çünkü e, herkesin çocuğu var. Yapmış olduğumuz yanlışlar var anne babalar olarak. İnşallah size de iyi geliyordur diyorum. Ve hemen ne diyorum? Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Ortaya Karışık Çiçekçe kanalı ve diğer yoruma gelen arkadaşlarımın kanallarını paylaşıyorum hemen. Ortaya Karışık Çiçekçi, Papatya Mutfağım, Emine'nin Köy Mutfağı, Meryemce Kırlangıç, Futbol, Spor, Müzik, Yaşar Demiroğlu, Seyhan'ın Mutfak, Sofra T V, Günün Getirdiği, Ayzep, Sukulent Sevgisi, Meryemce Kırlangıç, Tarif Dükkanı, Yıldızlı Hayat, Hep Köy T V, Eyüp Güreş, Cemile Asil, Çikolata Tadında Tarifler, Keyifli Sofram, Selahattin Aslan, Mecbure'nin Dünyası, Su ile Süt.
Meral'in Mutfağı, Nuriye'nin İğne Oyaları, Gezginden Lezzetler, Kata Kata Keren Channel, Songül Şef, Yemek Adası, Filiz Aktaş, Abdo Abdo, Mutfak Sevdası, Bugün Ne Yapalım, Mihribah Sultan'ın Harikalar Oyunu, Zehra'nın El Emeği, Toprak Severler, Aromatik Lezzetler, Mor Patunya, Mihribah Sultan'ın Harikalar Diyarı. Ortaya Karışık Çiçekçi, Evimizdeki İmkanlar, Bize Bir Tarif Ver, Naci Turan, Yemek Rehberi, Havva'nın Hobi Dünyası, Üçel Konsept, Arı Mutfak, Gülcan'ın Mutfağı, Amasyalı Kuşçu, Hatice'nin Lifleri, Birsence Lezzetler, Toprak Severler, Kız Sıdıka Mutfak, Nefis Pratik Tarifler Mutfağı, Elmaslı Günler, Kadriye Çakır, Aysen'in Mutfağı, Aromatik Lezzetler, Nalan'la İdeal Tarifler, Keyifli Sofram, Eyüp Güreş, Çeşit Çeşit Yemekler, Tarif Dükkanı, Eyüp Güreş, Dilek'in Günlüğü Fan, Gülcan'ın Mutfağı, Mustafa Çaylı, Tarif Sırları, Ece Vlog, Şef Özge'nin Lezzetleri, Gül Habbe ile Her Şey, Baran, Şef Melahat'in Yemekleri Destek, Nadia İdris, Mutfağımdan Lezzetler, İşim Var, Ortaya Karışık Çiçekçi, Abdullah Samet Başoğlu, Şef Melahat'in Yemekleri Destek, Yemekli Saatler, Gök Habbe, Gök Kubbe, Ayşe Polat, Berçen Ecrin Giç, Aysel Teyze, Cemile Asil, Dilya Gurbanova, Cengiz Budak Doğa ve Balık, Küçük Dünya, Elif Yürek Destek Hesabı, Real Emlak, Aydan'ın Mutfağı, Münevver Kalıpçı, Aysel Teyze, Tarif Dükkanı, Gülaycı Bir Şeyler, Ortaya Karışık Çiçekçi, Amasyalı Kuşçu, Hayatın Rehberi, Dilya Gurbanova, Halil Arı, Emine'nin Dünyası, Eyüp Güreş, Ortaya Karışık Çiçekçi, Ali Rıza Karayetin, Satiye'nin Günlükleri, Şükriye'nin Mutfağı, Sevginin Güncesi, Kaan Efe Gödek, Sara'nın Mutfağından, Her Gün Yeni Bir Tat, Fatma'nın El Lezzetleri, Bizim Köyümüz. Mutfakta Eltiler Nilüfer Mahmutoğlu, Naciye'nin Sade Dünyası, Razi ile Yemek ve Bahçe Videoları, Yasemin'le Lezzetler, Atabeyli Günler, İngilizce Türkçe Sesli Kitap, Selkan Nadia, Sabriller T V. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Sizleri Instagram Ebrulu Tarifler sayfama da bekliyorum. Biliyorsunuz story'de Trendyol linkleri paylaşıyorum. Siparişlerinizi, alışverişlerinizi benim linkimden yaparsanız sevinirim.